Rojava'daki Katliama Sessiz Kalmayacağız! AKP'nin desteklediği, silah verdiği, lojistik sağladığı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartlarını dağıttığı, El-Kaide bağlantılı Nusra çeteleri Halep'in Sefire ilçesine bağlı Tel Aran ve Tel Hasıl beldelerinde yaşayan Kürtlere saldırdı. Çoğunluğu kadın ve çocuk olmak üzere 70 Kürt katledildi. 350 sivil kaçırıldı. Çeteler tarafından Tel Aran ve Tel Hasıl'daki camilerden aralıksız olarak Kürtlerin malı ve namusu helaldir çağrıları yaptırıldı.